Saat 19'da maçı var Galatasaray'ın Kasımpaşa'yla. Maç hakkındaki görüşlerine de yavaş yavaş Süper Lig'e dönmüş olalım.
Şimdi hem tabii kadroyla başlayabiliriz ki işte Icardi ve Osimhen 11'de oynar mı demiş izleyicimiz. Diğer bir izleyicimiz 3-5-2 şart Kasımpaşa maçında demiş. Bu 3-5-2 konusuyla bir giriş yapmak istiyorum Eyüp. Çünkü Galatasaray aslında ya birazcık bu sayılara takılmayı ben yanlış buluyorum. İzleyicimize de böyle bir cevap vermiş olayım ki Galatasaray'ın hemen PAOK maçına dönersek PAOK maçının bir kadrosunu hatırlatacağım. Şimdi Galatasaray baktığımızda kağıt üzerinde dörtlü savunmayla çıkmış gibi gözüküyordu. İşte sağ bek Kaan Ayhan, sol bek Jakobs gibiydi ama aslında maçı izlediğinizde Davinson Abdülkerim'in iki stoper, üçüncü stoperinde biraz Kaan Ayhan gibi olduğunu görebiliyorduk ki Kaan'ın böyle çok fazla bindirme yapmadığını gözlemledik. Yani tabii ki o da hücuma katıldı ama net bir bek oyuncusu gibi bindirmeler yapmadı. Biraz daha dar alanda oynadı. Daha böyle merkeze yaklaşarak oynadı. Jakobs bu noktada ciddi anlamda ofansifti ve bir kanat bek gibiydi aslında. Hani bu 3-5-2 mevzusunun beşlinin solu gibiydi birazcık. İşte öne baktığımızda Torreira, Sara'yı gördük. Torreira ve Sara'nın sol tarafında Jakobs, sağ tarafında Barış Alper var gibiydi. Bu dörtlü hattın hemen önünde de Mertens, Yunus Akgün, ileride de Osimhen'i izledik. Yani Mertens ve Yunus aslında çift 10 numara gibi oynadı bence birazcık ki Yunus'u az önce uzun uzun konuşurken de söyledik. Yani Yunus Akgün net bir şekilde aslında merkeze yakın oynayan bir isim. Yani net bir kenar oyuncusu değildi. Yunus'un arkasını Jakobs bu anlamda doldurdu ve kenar oyuncusu Jakobs oldu. Yunus'un da tabii yani maç anındaki aksiyonlarına göre kenara gittiği anlar tabii ki oldu ama genel olarak söylüyorum. Şimdi izleyicimiz tabii 3-5-2 sorarken muhtemelen iki forvet olarak soruyor ki hemen diğer izleyicimizin de yorumunu getireyim. Icardi ve Osimhen oynar mı? Şimdi muhtemel 11'ler var Eyüp. Muhtemel 11'lerde Icardi ve Osimhen'in birlikte yazıldığını görebiliyoruz. Hani Icardi ve Osimhen'in birlikte oynaması doğrudur, yanlıştır. Farklı bir konu ama hoca içeride oynanan bir Kasımpaşa maçında çift forvetli sistemi de bence deneyecektir. Şöyle bir muhtemel 11'i o zaman saymaya başlayalım. Kalede Muslera var. Benim şahsi fikrim Günay'ın olması yönündeydi. Çünkü Günay PAOK maçında önemli bir oyun çıkardı. Bir sonraki Avrupa maçında yine Günay kalede olacağından dolayı bence Kasımpaşa maçında da Günay'ın kaleyi koruması gerekiyordu. Sağ bekte Kaan Ayhan'ın biliyorsunuz ki işte PAOK maçını da yine zor tamamladı. Fenerbahçe maçını zor tamamladı. Jelert'in oynaması bekleniyor. Sol bekte İsmail Jakobs'u görüyoruz. Merkezde Abdülkerim Davinson'u hocanın bozmayacağını düşünüyoruz. Orta sahada Gabriel Sara ve Torreira ikilisi yine aynı şekilde devam edecek. Sağ önde Szalai, bekleniyor. Onu söyleyebiliriz. Artık onun da süre alması gerekiyor. Tabii Avrupa'da oynayamıyor ama bu Kasımpaşa maçında artık onu da 11'de bekliyoruz. Solda Yunus Akgün olacak. İleride de Osimhen Icardi ikilisi muhtemel kadroda bulunuyor. Yani bu noktada tabii değişimler olabilir. İşte Barış mesela burada dinlendirilen isimlerden biri. Kaan Ayhan yeni dinlendirilen isimlerden biri olduğunu görüyorum. Bir de tabii Mertens. Yani bu üç oyuncu da yorulan isimlerde. Hatta bence bu isimlere Abdülkerim veya Davinson'dan biri de eklenebilirdi. Belki Nelson'u oyuna atarak ama hoca o kadar da riske belki girmedi. Yani o işleyen düzeni de bozmak istemedi diyebiliriz. Bu noktada yani 3 aşağı 5 yukarı Galatasaray'ın kadrosu böyle olacak ki Eyüp zaten Galatasaray'ın da yani Okan Hoca'nın da elinde böyle hani çok büyük alternatifli bir kadroda yok. Yani bunu da net bir şekilde söylüyoruz ki işte her maç oynayan oyuncular var. Barış, Mertens, Kaan, bunları hoca dinlendirme yolunu seçiyor bu Kasımpaşa maçında. Bir de tabii yani görece diyeceğim. Hiçbir maç kolay değil ama görece biraz daha Galatasaray'ın çift forveti deneyebileceği bir 11 olduğu için çift forvetin de denenmesi bekleniyor. Yani kadro durumu biraz bu şekilde diyebilirim.
Bu arada istersen yavaş yavaş yayınımızın da sonuna gelirken biraz da Avrupa'dan bahsedelim. Galatasaray PAOK'u 3-1 ile net bir şekilde yenerek zirvede olacak neredeyse. Yani kaçıncı sırada Galatasaray? Yanlış hatırlamıyorsam 3. veya 4. sırada. Birinci sırada Ajax var maalesef Beşiktaş'ı yendiği için. Sen Galatasaray'ın Avrupa Ligi macerasını nasıl görüyorsun?
Ya bir kere Eyüp şunu söyleyeyim. Bu maliyetlerin, bu kadroların artık Avrupa'da yani kupa kazanma yolunda olması gerekiyor. Tabii ki kazanamayabilirsiniz ama artık buraları geçip işte çeyrek finaller, yarı finaller, hatta final oynayabilirsiniz. Bu bütçelerin hakkı burası. Ama diğer tarafa döndüğümüzde işte takım olmak konusu var ya. Hani takım olma konusunda biraz bizim takımlarımız eksiye düşüyor. Galatasaray'ın en büyük artısı 2 yıldır süre gelen bir takım var. Birbirini tanıyan bir iskelet var. İşte Okan Hoca yine devam ediyor. Yönetim devam ediyor. Bu noktada Galatasaray 2000'li yıllara yani benzer demeyeceğim ama bir benzerlik atfediyor bu noktada. Çünkü 2 yıldır belli bir kadroyla devam ediyor Galatasaray. Hani genel anlamıyla baktığımızda ben Galatasaray'ın fikstür avantajıyla da söyleyeceğim bunu. Çünkü gerçekten Galatasaray'ın çok zorlu olmayan bence bir Avrupa yolu var ki hemen onu da bir önümde açmaya çalışıyorum atlamamak için. Şöyle çok kısa söyleyelim mesela PAOK'tan Galatasaray içeride 3 puanı aldı. Riga ile oynayacak Galatasaray Letonya deplasmanı. Orası da 3 puan diyebileceğimiz bir yer. Tabii ki zor bir deplasman olacaktır. İçeride Elfsborg maçı var. Yine 3 puan bekliyoruz Galatasaray'dan. İçeride Tottenham maçı var. Açık söyleyeyim ben Galatasaray'ın Tottenham'a karşı kesinlikle kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani Galatasaray kendi oyununu oynarsa işte Osimhen'li, Icardi'li, Saralı, Torreira'lı, Mertens'li, Barış'lı vesaire, Davinson'lu, ya bu takım Tottenham'a da kaybetmeyecek bir takım diye düşünüyorum. AZ Alkmaar deplasmanı var, Hollanda deplasmanı zorlu maçlardan bir tanesi bence. Hemen arkasından Malmö deplasmanı var. Güç olarak yine Galatasaray'ın çok üstün olduğu bir maç. Ama tabii yine orası da çok kolay bir deplasman olmayacak. İçeride Dinamo Kiev'le oynayacak Galatasaray. Kiev'in durumunu zaten biliyoruz, bir savaş durumu vesaire derken çok iyi durumda olmayabilirler. Son maçta Ajax deplasmanı zaten Galatasaray bu 7 maçı geçtikten sonra 8. maçta da yani çok önemli olmayabilir artık o noktada skor ama Galatasaray'ın ben kadro hakkının kesinlikle ilk 8 olduğunu düşünüyorum. İzleyicilerimiz de özellikle yayın bittikten sonra Galatasaray'ın Avrupa'daki beklentilerini, puan beklentilerini yazabilirler. Galatasaray kaç puanda bitirir, kaçıncı sırada bitirir? Bunları da yazarlarsa biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız.
Murat, ağzına sağlık değerli yorumların için. İzleyicilerimize teşekkür etmiş olalım. Eklemek istediğin bir şey varsa lütfen alayım.
Eyüp, çok teşekkür ediyorum. Senin de eklemelerin için, değerli yorumların, değerlendirmelerin için. Yani Galatasaray'da gündem bu şekilde. Gündem güzel devam ediyor. Kasımpaşa maçı ile birlikte ben Galatasaray'ın Kasımpaşa'dan da 3 puan alacağını ve yoluna kayıpsız devam edeceğini düşünüyorum.
Biz yine burada Futbol Plus ekranlarında konuşuyor ve değerlendiriyor olacağımızı söyleyelim. İzleyicilerimize tekrardan teşekkür etmiş olalım. Bugün sevgili Murat Köten'le birlikte Galatasaray'ın gündemini, Galatasaray'ın iç gündemini değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.